Vay anasını be. Ulan dünyada ne iyi insanlar varmış da bizim haberimiz yokmuş ha.
Yılmaz bir sus. Ne kadar çok konuşuyorsun sen ya. Kafam şişti.
Ya hayır, ben şunu anlamadım şimdi. Bu kadın sana niye çıkarıp parayı veriyor?
Sana ne Yılmaz?
Ya merak ettim, ne var? Söylesene.
Çünkü ona kimsenin yapamayacağı bir iyilik yaptım. Büyük bir iyilik. O yüzden.
Vay. Kardeşime bak sen be. Gönül Hanım'a çok büyük bir iyilik yap. Memduh Bey'in hayatını kurtar. E oğlum Korkut, sen basbayağı melekmişsin de kanatların yok yani.
Yılmaz. Bak makyajın çok güzel olmuş. Bozmayayım.
Cennet? Aa. Ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun sen?
Hiç. Yok bir şey.
Ne demek yok bir şey yavrum? Bana anlatmayacaksın da kime anlatacaksın derdini güzelim? Hı? Hadi söyle. Anne kız dertleşelim. Ne oldu? Korkut yüzünden mi böylesin?
Yok. Ben biraz eskiyi düşündüm de. Yani sizden öncesini. Hep yalnız hissederdim. Bir tane bez, bir tane bebeğim vardı. Eski püskü bir şey. Tek arkadaşım oydu. Geceleri ona sarılıp ağlardım.
Nereden aklına geldi şimdi bunlar? O kötü günler bir daha hiç geri gelmeyecek. Biz hiç ayrılmayacağız, tamam mı yavrum?
Anne, ben sevilmenin ne demek olduğunu seninle öğrendim. Eğer seni kaybedersem...
Kaybedersem ne demek Cennet? Bir daha duymayacağım ağzından böyle şeyler. Üf, Hakkı Bey'in ölümü, ardından Korkut. Senin sinirlerini yıprattı. Moralini bozdu. Ne demek kaybetmek falan ne demek? Biz bir daha hiç ayrılmayacağız yavrum. Hiçbir güç bizi birbirimizden ayıramaz.
Ayıramaz değil mi anne? Ben seni kaybetmemek için her şeyi yaparım. Ne olur sen de beni hiç bırakma, olur mu?
Ölürüm de bırakmam. Ay canım ya. Gel sileyim gözlerini. Canım benim, kıyamam ben sana.
Söyle o Ceylan'a bir daha bu eve gelmesin. O da senin neler yaşıyorsa yaşasın işte.
Bakın yanlış anlıyorsunuz. Emine için kaldı o.
Hiç boşuna uğraşma. Beni kandıramazsın. Ben sizin evlenmeden önce ne haltlar ettiğinizi biliyorum.
Biz...
Sus! Ciğerim yanıyor benim. Ben kızımı pamuklar içinde büyüttüm. Sonra adamın biri geldi, can evimden vurdu benim. Terlik duvaklı bir gelin bile çıkaramadım ben onu bu evden.
Gönül Hanım içeride mi?
Ah, kime konuşuyorsam ben. İçeride.
Seninle bol bol gezeriz. Bak hiç görmediğin yerlere götüreceğim seni. Kapalı çarşıya gideriz. Ondan sonra Sultanahmet'e gideriz. Ne işin var senin burada? Dün söylediklerim yetmedi mi? Kapıyı bile çalmadan bu eve hangi yüzle giriyorsun sen hala?
Para istiyorum. Dün demiştin yani. Kendin isteseydin verirdim diye. İstiyorum işte. Ondan sonra hayatınızdan çıkacağım.
Bunca şey yaşadık. Sonunda her şey gelip paraya dayandı ya. İnanamıyorum. Senden hiç beklemezdim Korkut. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Ben sana evimi açtım. Günü geldi çocuklarıma emanet ettim. Oğlum gibi davrandım. Sırf senin için mutfağa girip yemek yaptım yıllar sonra. Anne hasreti çekiyorsun diye sana şefkatle yaklaştım. Hatta anneni bulmaya çalıştım. Sonunda her şey para içinmiş. Hayatımda hiç kimse ama hiç kimse beni senin kadar yanıltmadı, hayal kırıklığına uğratmadı biliyor musun? Yazıklar olsun sana.
Yarın hazır olsun para. Gelip alacağım. Cennet biraz konuşalım.
Ne münasebet. Benim kızımla konuşacak hiçbir şeyin olamaz artık senin.
Anne tamam. Ben iyiyim.
Emin misin? Bir şey olursa ben yukarıdayım. Seslen yeter.
Tamam.
Ne olacak ki?
Kusura bakma. Senden her şeyi bekliyorum.
Niye para istedin? Ben halledecektim, düzeltecektim her şeyi.
Kes şu saçmalığı. Yalan söyleyip durma. Dün anlattığın o hikayeye de inanmadım zaten. Ben senin derdini biliyorum.
Neymiş?
Geldiğin hayatı unutmak istiyorsun. Bu tatlı hayatını kimse bozmasın istiyorsun. Birdenbire zirveye çıktın ya. Başın döndü. Yere düşmekten korkuyorsun. Ben de senin etrafında oldukça sürekli gerginlik oluyor. Annen Tolga ile senin aranda kalıyor. Huzurun kaçıyor değil mi? Aile sıcaklığı böyle bir şey demek ki. İnsanın içini bir kere ısıtınca vazgeçemiyorsun. Ha?
Korkut bana inan.
Keşke açık açık söyleseydin Cennet. İstenmediğim yerde durmam ben. Beni hiç tanımadın mı? Sessizce çekip giderdim. Annen de hayatında sana kalırdı.
Korkut bana inan, böyle olmasını istemezdim.
Merak etme. Yarın hayatınızdan çıkacağım. Bir daha da görmeyeceksin.
Korkut. Özür dilerim.